Selam sevgili arkadaşlar. Logaritma ve ortalamaların birlikte sorulduğu güzel bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. X pozitif gerçel sayı olmak üzere logaritma 3 tabanında x ve logaritma 2 tabanında 3 sayılarının geometrik ortalaması A, logaritma 2 tabanında x ve 1 sayılarının aritmetik ortalaması B'dir. A eşittir B olduğuna göre x değeri kaçtır? Şimdi iki tane ifadenin geometrik ortalaması soruluyorsa ikisinin çarpımının kareköküne eşittir. 3 tane ifadenin geometrik ortalaması soruluyorsa örneğin üçünün çarpımının küp köküne eşittir. Yani geometrik ortalamadan kastedilen şey bütün ifadeler çarpılır ve ifade sayısı kadar kök içerisinde yazılır. Aritmetik ortalama ise ifadelerin toplamının ifadelerin sayısına bölümünden bulunuyordu arkadaşlar. Şimdi o halde A'yı bulalım. A logaritma 2 tabanında 3 ve logaritma 3 tabanında x'in çarpımının karekökü olacak. Burada logaritmanın özelliği gereği burada 3'ler sadeleşir. A ifadesi kök içerisinde logaritma 2 tabanında x'e eşit olmuş olur. Gelelim aritmetik ortalamaya. Logaritma 2 tabanında x ile 1'in aritmetik ortalaması b ise toplamlarının yarısı, yani yarısı b ise bu ifade 2b'ye eşit olur. A eşittir B eşitliğinden söz ediliyor. O halde getirip B gördüğümüz yere A'yı yazarsak, yani logaritma 2 tabanında x'i yazarsak arkadaşlar, ifade logaritma 2 tabanında x artı 1 eşittir 2 tane karekök içerisinde logaritma 2 tabanında x oldu. Şimdi dilerseniz burada değişken değiştirelim. Çünkü logaritma 2 tabanında x her tarafta var. Buraya a diyecek olursak her tarafın karesini aldığımız zaman a kare artı 2a artı 1 eşittir 4a olur arkadaşlar. Buradan a kare eksi 2a artı 1 eşittir 0. Burası a eksi 1'in karesidir. Yani a değeri 1 olur. Kime a demiştik biz? Logaritma 2 tabanında x'e a demiştik. Burada ok yay kuralını uygularsak x değeri 2 bulunur. Yani sorumuzun cevabı A seçeneğidir.